Değerli İstanbul Times TV izleyicileri, bugün 6 Nisan 2024 Bakırköy İstasyon Meydanı'ndayız. Seçmenlerimize Ekrem İmamoğlu'nun Büyükşehir Belediyesi'ni tekrar kazanması sizce iyi mi oldu, kötü mü oldu, ne düşünüyorsunuz soracağız. Ve akabinde Türkiye'nin en büyük sorunu, problemi nedir onu soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Bir hafta olmadı. Ekrem İmamoğlu İstanbul'u kazandı. CHP 26 tane ilçeyi aldı. Meclis çoğunluğu oldu. Sizce İstanbul'umuz için bu iyi mi oldu, kötü mü oldu, ne düşünüyorsunuz?
Çok iyi oldu. Artık İmamoğlu'nun eli kolu bağlı değil. Topal ördek yok. İstediği kararları çıkarabilir. İstanbul için hayırlı uğurlu çok iyi oldu.
Peki merkez hükümet engeli var mı? O halen var değil mi yine?
Tabii onu artık bilmiyorum.
Sadece mecliste yok.
Mecliste olmuyor, olamaz ki zaten. Yani İmamoğlu istediği kararları çıkarabilir artık.
Ama hükümet mesela merkezi imzalamıyor. Diyor ki imzala mesela ilk gün söyledi imzala onları işlerimizi yapalım. Metroların şunların bunların imzala dedi.
Tabii ki Cumhurbaşkanımız artık bunları imzalaması lazım. Çünkü hani bu İmamoğlu'na ceza değil halka ceza verir o zaman.
Peki.
Yani,
Ekrem İmamoğlu karşınızda olsa bir sorunuz, isteğiniz olur mu efendim?
İmamoğlu çok tebrik ediyoruz. İnşallah İstanbul için hayırlı güzel işler yapar. Temennimiz bu yani.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
Sağ olun. Efendim 6 gün önce bir seçim oldu. İmamoğlu ve 26 ilçe belediyesi kazandı CHP. İyi mi oldu, kötü mü oldu, ne düşünüyorsunuz?
Bence çok iyi oldu. İmamoğlu'nu zaten şahsen çok seviyorum ve destekliyorum. Onun yanı sıra yenilikleri, yaptığı hizmetler gerçekten İstanbul için çok iyi olduğunu düşünüyorum ve devamında da daha güzel şeyler yapacağına da inanıyorum.
Peki şu an karşınızda olsa bir soru, istek olur muydu? Şunu yapmanız lazım, bunu yapmamanız gibi tarzı.
Yani zaten şöyle, İstanbul'un genel olarak sorunları üzerine çalışıyorlar. İşte bu şu anda tanıtımlara dönüyor, spotlar olarak izliyoruz bunları. Bunun dışında ekstra isteyebileceğim bir şey yok. Genel olarak insanların muzdarip olduğu konular üzerinde çalışıyorlar.
Ekrem İmamoğlu ve 26 ilçe belediyesi kazandı. İyi mi oldu, kötü mü oldu efendim?
Çok çok iyi oldu.
Ekrem İmamoğlu karşınızda bir soru isteğiniz olur muydu?
Olurdu, olurdu.
Söyleyin, İzliyor bizi çünkü.
Olurdu. Bunların yaptığını yapmasınlar.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler.
6 gün önce bir seçim oldu. Ekrem İmamoğlu ve 26 ilçe belediye başkanı kazandı CHP. İyi mi oldu, kötü mü oldu, ne düşünüyorsunuz?
Çok güzel oldu, muhteşem oldu bence. Çünkü
başarabilecek mi Ekrem İmamoğlu kadrosu?
Kesinlikle başaracak. Çünkü zaten bu Ekrem İmamoğlu'nun zaferidir. CHP'nin değil yani.
Peki. Ekrem İmamoğlu şu an karşınızda olsaydı bir sorunuz, isteğiniz, arzunuz olur muydu? Şunu yapın, bunu yapmayın, buna el atın gibi.
Şimdi şöyle bir şey, AK Parti'nin hani burada ayrımcılık olsun diye söylemiyorum. Hani hep diyorlar ya şunu yaptık, bunu yaptık diyorlar ya. Madem her şey yapılmışsa o zaman içini doldurmamız gerekiyor. Örneğin hastaneleriyle çok övünüyorlar. Öyleyse biz de kaliteli profesörleri, doktorları çalıştırarak Ekrem İmamoğlu'nun yapacağı şeyler mesela bunlar, öyle değil mi?
Sağlıklı, kaliteli hizmet.
Kaliteli hizmet sunmak. Madem inşaat konusunda hani biz ustayız, biz yapıyoruz diyorlar ya. Siz yaptınız, biz de içini dolduracağız yani.
Efendim seçimden önce özellikle Ekrem İmamoğlu kazanacak diyordunuz. İnsanlar hayır diyordu, tartışmalar oluyordu. Açık ara farkla ve 26 ilçeyle kazandı. Neler hissediyorsunuz? Düşüğün çıkması, Ekrem'in kazanması.
Abi seçimden önce çok röportaj yaptım. Herkes yaptı. Tabii görünen köy kılavuz istemez. Dedi ki Ekrem İmamoğlu farkla kazanacak. Yani 5 yıl önceki seçimde de farkla kazandı Binali Yıldırım'a karşı.
Evet, çıktı da. Ve onun daha fazla oldu. Seçim 1 milyondan fazla.
Evet. Evet, bu seçimde de yani fark attı. Çünkü insanlar tarafından sevildi abi. Yani insanlar tarafından sevildi. Genç adam, dürüst, samimi, güvenilir, vatan sevdalısı biri. Yani zaten
Başarabilecekler mi? Şu an meclis çoğunluğunu aldı. Eskiden meclis çoğunluğu yoktu.
evet.
Şu an meclis çoğunluğu bir tek hükümet sıkıntısı var. Başarabilecek mi sizce? Çünkü mazeret yok artık.
Abi zaten 5 yıldır bu adam belediye başkanı, çok güzel şeyler yaptı. Sizin de dediğiniz gibi İBB meclis çoğunluğu Cumhur İttifakı'nda olmasına rağmen adamın önüne dünya kadar engel çıkarmalarına rağmen, çünkü adamlar bir şeyler yapmak istiyordu ama istemiyorlardı.
Meclis çoğunluğu da yoktu.
Çünkü yaptığı zaman ona hani vatandaş görecekti. Hani onun hanesine yazılacaktı. Erdoğan Cumhur İttifakı istemiyordu. Hep engel çıkarıyordu.
Topal ördek yapacağız değil mi işte? Topal ördek yapacağız diyorlar zaten.
Evet. Adam mesela ne yaptı 5 yıllık dönemde? Adam İBB İstanbul Seri açtı. Yüz binlerce insana iş imkanı sağladı. Annelere ücretsiz kart verdi. Kent lokantaları açtı. Kalmış ki bir dürüm bile 100 TL olmuş. 4 çeşit yemeği vatandaşlarımız 40 TL yiyor. Onun dışında yüz binlerce öğrenciye süt dağıtımı yapıyor. Üniversite okuyan öğrencilere burs imkanı sağlıyor. İşte yurt imkanı sağlıyor.
Kreş.
Evet, Yuvamız İstanbul kreşleri yaptı. İşte bir sürü yol çalışması, meydan çalışması yaptı. Sokakta kalan vatandaşlarımız otellerde barındırıyor. Sokakta kalan vatandaşlar otele para vermiyor. Bunu sağlayan da İstanbul Büyükşehir Belediyesi sağ olsun Ekrem İmamoğlu karşılıyor.
Peki şu an Ekrem İmamoğlu karşınızda olsa şunu yapmanız lazım, bunu yapmanız, ne sorarsın, ne istersin? Ne oluyor?
Valla biz Türk halkı vatandaşlarımız onu çok sevdik, çok seviyoruz. Her zaman da yanındayız. İyi günde, kötü günde.
Murat Kurum'a ne dersin? Murat Kurum'a da seslen biraz. Sen bayağı kızgındın.
Yani zaten çünkü evet.
Ya Murat Kurum diyordun. Ne oldu şimdi?
<laughs> Ya şimdi Ekrem İmamoğlu'na çok haksızlık yaptılar.
Şimdi ne diyeceksin ona?
Çok. Gerçekten. Biz Türk halkı da vicdanlı, merhametli bir halkız.
Yani bizde Çanakkale ruhu vardır. Yani çok haksızlık yaptılar ya. Biz önceki seçimde de 5 yıl önceki seçimde de adama çok haksızlık yaptılar. Bu seçimde de yaptılar. Yani hep yalanlarla, iğrenç iftiralarla, algılarla adama bir sürü şey söylediler. E tabi yukarıda Allah var.
Evet.
Her şeyi biliyor, görüyor. Vatandaş da her şeyi gördü, öğrendi. İki seçimde de fark attı.
Peki değişmeyecek vilayetler değişti.
Yani
Adıyaman, Çorum, Kütahya vesaire.
ya
Ne dersiniz buna?
dediğim gibi o kadar ama çok haksızlık yaptı.
Konuşuyoruz efendim.
O kadar çok haksızlık yaptılar ki AK Parti bile kendi adaylarına oy vermedi.
Girmeyiz ki araya.
Yani AK Parti, MHP, Cumhur İttifakı'na oy verenler tabii hepsi AK Parti'ye, Cumhur İttifakı'na isyan ettiler.
İsyan mı etti seçmen?
Hepsi 5 yıl önceki Binali Yıldırım aday olduğunda da gittiler Ekrem İmamoğlu'na oy verdiler. Bu seçimde de Ekrem İmamoğlu'na oy verdiler. Yani Ekrem İmamoğlu her görüşten yani oy aldı.
AK Parti yönetemiyor mu? Yapılacak ise ne olur?
Ya AK Parti zaten her yeri kaybetti. Bizim bayrağımızın rengi ne? Kırmızı. Yani her yer kırmızı oldu ya. Her yer kırmızı oldu. Yani ampul patladı.
Ama 35-37 de yine var. %35 oy var yine. Öyle değil mi? Yani çok da patlama yani.
Ya Cumhur İttifakı'nda hani Cumhur İttifakı olarak %35 oyu var. Yani bu %35 sadece AK Parti'nin Erdoğan'ın değil. AK Parti, MHP, Büyük Birlik Partisi, Hüdapar, işte başka yanlarda partiler var işte. Onların hepsinin toplamı %30 falan.
Bugün 6.
Yani evet.
gün oldu. İmamoğlu da bugün belediye başkanlarıyla şeye çıktı Anıtkabir'e. Ne düşünüyorsun?
Anıtkabir'e.
Ne olacak yani? Umutlandın mı? Türkiye adına, İstanbul.
Valla insanların yüzü gülüyor ya. İnsanların yüzü gülüyor.
Öyle mi?
Yani insanlar mutlu. Yani dediğim gibi ampul arızalandı. Ampul patladı. Ampul patladı. Türkiye'nin her yerinde ampul patladı. Yani arızalandığı için vatandaş o ampulü söktü. Yere attı, parçaladı vatandaşlar.
Murat Kurum ne olacak? Ne olur?
Ya Murat Kurum, ya zaten Murat Kurum bir muhtar bile olamaz ya. Yani bir aza bile olamaz. Yani küçümseme gibi olmasın. Yani gerçekten iki tane koyun teslim et. Bence o iki koyuna sahip çıkamaz ya.
5 yıl bakanlık yaptı ya.
Yani bunu nasıl aday yaptılar?
5 yıl bakanlık yaptı ama.
Ya 5 yıl bakanlık yaptı da ne yaptı bu adam 5 yıllık bakanlık? Yani o yaptıkları binalar hepsi yıkıldı. Milletin başına yıkıldı. O binlerce insanımız hayatını kaybetti. Yani sen bakanlık yaptın da ya 2-3 gün önce Tayvan'da deprem oldu. Tayvan'da.
7,5.
Evet. Aynen bu Maraş'taki deprem büyüklüğünde 10 kişi öldü ya.
Evet.
İnanılır gibi değil. 10 kişi, 10 kişi. Ya bizde on binlerce diyorlar 53 bin ama zaten 600 bin tane bina yıkılmış. Her binada bir kişi ölse 600 bin tane insan hayatını kaybetmiş oluyor. Kalmış ki ben o 11 ili etkileyen depremde depremzedelerle konuşuyorum. Ya diyor kardeşim ne 50 bini ne 100 bini, yüz binlerce milyonlarca insan hayatını kaybetti. Diyorlar memlekette insan kalmadı. İşte bir tane abimiz vardı. Enkaz altında kalan kızının elinden tutmuştu. Kızı vefat etmişti. Ya Bunu ömür boyu unutamayacağız. Bir tane amcamız vardı. Bisküvi çıkardı ceketinden. Dedi çocuklarıma, torunlarıma aldım. Dedi ne yazık ki hayatını kaybettiler. Yani Murat Kurum'un yaptığı binalar insanların başına hep çöktü. İnsanlar hayatını kaybetti. Ne yaptı Murat Kurum yani? Ne yaptı? Hiçbir şey de yapmadı.
Sizce AK Parti ne zamandan beri halktan uzaklaştı efendim?
Ya bir de ya ne zamandan beri uzaklaştı? Zaten yani vatandaşın gözüne bir türlü giremedi. Yani geldikleri günden beri yani hiç unutmuyoruz. Bir tane çiftçi vardı. Çiftçi abimiz. Dedi ki mahsulümüz ölüyor. Dedi tarım yapamıyoruz. Hayvancılık yapamıyoruz. Dedi benzin olsun her şey ateş pahası. Dedi çiftçilik yapamıyoruz. Adama dedi ananı da al git ya. Erdoğan bunu söyledi ya. Canlı yayında dedi ki ananı da al git. Sen kimi kimin memleketinden kovuyorsun ya? Ya kim, sen bunu söyleyemezsin bir vatandaşa. Söyleyemezsin. Kalmış ki seni seçen vatandaştır, halktır. Seni seçtiği gibi ama indirmesini de bilir. Yani insanlara da parmak sallayamazsınız. Vatandaş size parmak sallar. Vatandaş size parmak sallar. Çünkü sizi seçen vatandaştır. İyi yönettiğiniz zaman insanlar sizi alkışlar. Kötü yönettiğiniz zaman size parmak sallar, sizi de düşürür koltuğunuzdan. Bu seçimde olduğu gibi. Her yeri kaybettiler. İstanbul'un bütün ilçelerini kaybettiler. Türkiye'nin bütün illerini, büyük şehir illerini, küçük şehir illerini, her yer. Türkiye'nin en önemli şehirleri hangisi? İstanbul. Ya başkent Ankara. Kaybetti. Başkentimiz Ankara kaybetti. İstanbul'u kaybetti. İzmir'i kaybetti. Antalya, Mersin, Adana, işte Balıkesir, Bursa, her yeri kaybetti. Daha birçok. Yani Diyarbakır, Van, Mardin. Ya mesela Adıyaman Erdoğan'ın kalesiydi. Açık ara. %90 alıyordu Adıyaman'da. Yani neredeyse %90 alıyordu. Adıyaman CHP fark attı. Rakin iki katı fark attı. Kilis de öyle. Kilis de öyle. Kilis de öyle. Onun dışında Erdoğan Kasımpaşa'da doğdu. Erdoğan Kasımpaşa'da doğdu. Doğum yeri Kasımpaşa. Kaybetti Kasımpaşa'da. Evet.
Üsküdar'da
Üsküdar'da oturuyor. Üsküdar'da kaybetti. Yani oturduğu mahalleyi kaybetti. Oturduğu sokağı kaybetti. Oturduğu binada kimse ona oy vermemiş. Yani her yer kaybetmiş.
Nereden biliyorsun binana vermediklerini?
Ya çıktı bu ortaya. Gazeteciler araştırdı, çıktı. Yani o sandıktan kendisine oy çıkmamış. Mesela aynen bu Buğra Kavuncu. O da hani adaydı. Kullandığı sandıkta sadece 3 tane oy çıkmış kendisine. O eşi çocuğu vermiş. Yani Erdoğan <laughs> yani ya zaten seçimde bunu çok dile getirdi. Dedik her yeri kaybedecek. Gerçekten de kaybetti. Yani artık insanlar illallah billallah etti. Yani 20-30 yıldır berbat yönetiyorlar. Berbat. Yani evet, berbat yönetiyorlar. Benim ülkem dünyanın en güzel ülkesi. İnsanım da dünyanın en güzel insanı. Ülkeme, insanıma kurban olurum. Kim gelirse gelsin bu ülkeyi iyi yöneteceksiniz kardeşim. İyi yöneteceksiniz. İnsanlara parmak sallamayacaksınız. İnsanları tehdit etmeyeceksiniz. Tamam mı? Kalmış ki siz kimsiniz ya? Bu ülkenin kurucusu da değilsiniz. Sahibi de değilsiniz. Bu ülkenin kurucusu sahibi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Çanakkale'de savaşan dedelerimizdir. Halktır, millettir.
Siz sadece siyasetçisiniz. İnsanlarımıza hizmet etmek için varsınız ya. İnsanlara parmak sallıyorsunuz, hakaret ediyorsunuz, tehdit ediyorsunuz. Yani kendinizi ne zannediyorsunuz? Siz kimsiniz ya? Yani vatandaş sizi seçti gibi indirmesini de bilir. Bunu da bu seçimde gördük.
Peki efendim, hükümet çok Filistin'i şeye konuştu.
Yani
Şimdi 6 aydır İsrail kadınları, çocukları öldürüyor, 35 bine yaklaştı. Bir tek 57 İslam ülkesi var. Sadece Güney Afrika dava açtı. Bayrama geliyor. Müslümanların bayram kutlamaya hakkı var mı yok mu efendim?
abi ağzına yüreğine sağlık. İstanbul Times TV'de bu arada severek takip ediyoruz. Çok değerli kıymetli bir iş yapıyorsunuz. Çok güzel insanlarsınız. Gazze konusunda konuşalım. Aylardır orada bir katliam var.
6 ay oldu.
Maide suresi 32. ayeti, bir insanı öldüren bütün insanlığı öldürmüş gibi olur. Orada 30 binden fazla insan ölmüş. 30 bin. Ve bunlar hepsi çoluk, çocuk, kadın, sivil.
Açlıktan
Evet. Erdoğan seçimden önce Gazze için miting yaptı, yürüyüşler yaptı. Seçim bitti, niye yapmıyorsun? Niye yapmıyorsun? Yani Gazze'yi bile siyasetine alet ettiler ya. Gazze'yi. Ya miting yapıyor, yürüyüşler yapıyor. Ama İsrail'in büyükelçisi nerede? Türkiye'de. Başkonusu nerede? Türkiye'de. Bizimki nerede? Bizimki nerede? Tel Aviv'de. Yani kardeşim siyasetten ilişkini niye bitirmiyorsun İsrail'e? Ticaret niye bitirmiyorsun? Ya İsrail'e esip gülüyor. Diyor biz Gazze'nin yanındayız. Filistin'in yanındayız. Filistin'e İsrail'e parmak sallıyor. İşte katil Netanyahu diyor. Terörist İsrail diyor. Ya evet.
lafla.
Ya ama
Suyu biz veriyormuşuz. Dikeni teli biz.
Bitlis'te bir tane cami imamı. Bir tane cami imamı hutbesinde çıktı dedi ki İsrail'le ticaret utancı sonlandırılsın, durdurulsun.
Biraz yanımız buraya. Ha.
Adamı görevden aldılar ya. Dedi ki Gazze'de katliam var, İsrail Erdoğan dedi AK Parti iktidarı. İsrail'le ticareti durdur. Adamı görevden aldılar bunu dediği için. Erdoğan da Sakarya'da miting yaptı. Orada birkaç tane AK Partili ellerinde afiş pankart. Dedi ki İsrail'le ticareti durdur. Orada katliam var. Ya pankartı indirdiler ya. Ya sen bu hocayı görevden aldırarak, o pankartı indirerek sen Gazze'ye mi destek olmuş oluyorsun ya yoksa İsrail'e mi destek olmuş oluyorsun ya? Bunu soruyorum ya. Ya sen hocayı niye görevden alıyorsun İsrail'le ticaret yapma dediği için? Sen yani o AK Partiler pankart açmış senin Sakarya'daki mitinginde. İsrail'le ticaret yapma pankartı indiriyorsun ya. Ya inanılır gibi değil ya.
Yanlış.
Yani zaten yeniden Refah Partisi Erbakan ne dedi? Dedi ben Erdoğan'a destek veririm bu seçimde ama dedi 3 tane şartımız var. En önemlisi dedi İsrail'le ticaret yapıyor. Ticaret üstüne ticaret yapıyor dedi. Dedi her gün gemiler gidiyor. Yani bunu Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı Erkan Baş da söyledi. Bir sürü gazeteciler de söyledi. Yani Kardeşim ticareti durdurmuyor. Yani yediğimiz içtiğimiz her şey İsrail malı ya. Bakkaldan aldığımız yediğimiz içtiğimiz her şey İsrail malı. E sen ticaret üstüne ticaret yapıyorsun. O yapmış olduğu ticaret Gazze'lerin üstüne bomba olarak yağıyor. O binalara, hastanelere, kapılara bomba olarak yağıyor. Ya bunu görmemek için var ya, koyun olmak lazım. E tabi biz başı dik insanlarız. Eğitimli, kültürlü, bilinçli insanlarız. Neyin olduğunu görüyoruz, biliyoruz. Bizler aydın görüşlü insanlarız. Yani ya sen bir ülkeyi ayakta tutacaksan ticaret yaparak tutarsın. Ticaret yapmazsan, sen şimdi burada bir dükkan var. Örnek veriyorum, empati yapalım. Kimse o dükkandan alışveriş yapmazsa iflas eder. E İsrail'le de ticaret durdurduğun zaman darbe yiyecek. İflas edecek İsrail. Yani zaten bir sürü gazeteci de dedi ki işte İsrail'in savaş uçaklarının yakıtı gemilerle gidiyor. İşte teller gidiyor. Evet, yakıt gidiyor. İşte ne bileyim bir sürü şey gidiyormuş ya. Bir sürü. Yani yelekler.
Ne olacak şu an bitirelim. Ne olacak? Türkiye'nin durumu ne olacak? Bitirelim onu.
Ya Türkiye'nin durumu günden güne çok kötüye gidiyor. Günden güne. Yani günden güne çok kötüye gidiyor. Ülke ne yazık ki şu an sahipsiz, başı boş. Yani bunu görmemek için de dediğim gibi koyun olmak lazım. Bizler Türk halkıyız, eğitimli, kültürlü, bilinçli insanlarız. Yani 20-30 yıldır bunlar ülkeyi yönetiyor. Her gün asker polis cenazesi geliyor ya. Her gün. Bu asker polislerimize yazık yazık.
Özgür.
Her gün. Geldiğinizde 2002 yılında dediniz ki artık anneler ağlamayacak, asker polis hayatını kaybetmeyecek. Her gün asker polis cenazesi geliyor. Bana diyorlar ki ya sakin ol. Nerede bir can ölse oralı olur yüreğimiz. Sakin olamayız kardeşim, sakin olamayız. Gencecik asker. Kendi çocuklarınızı gönderin. Kendi çocuklarınızı gönderin. Bizim çocuklarımızı gönderiyorsunuz Suriye'ye. İşte oraya buraya Somali'ye, Irak'a. Ya Suriye'ye bizim askerimiz, binlerce askerimiz hayatını kaybetti. Suriyeliler burada sahillerde ayaklarının üstüne koyup nargile çekiyorlar ya. Nargile çekiyorlar. Sahillerde bizim Türk kadınların videolarını, fotoğraflarını çekip rahatsız ediyorlar. Bizim gençlere bıçakla saldırıyorlar, silahla saldırıyorlar. Ya biz Suriyelilere karşı mıyız? Değiliz. 10 bin tane, 50 bin tane, 100 bin gelsin. Yani getirmişler 10 milyon Suriyeli. Şu an Türkiye'de her doğan 5 bebekten 3'ü yabancı ya. 20-30 sene sonra Türkiye'nin demografik yapısı değişecek. 20-30 yıl sonra bizim Türk'ten çok yabancı olacak memlekette. Yani Türkiye'nin beka sorunu bu.
Sıkıntı. Milli güvenlik sorunu.
Evet. Bedava hepsine kimlik verildi. Ya biz vize alamıyoruz Avrupa'ya gitmek için ya. Biz paramızla gidemiyoruz. Bedava kimlik verdiler. Yani bir de ya dedi öyle. Yani berbat yönetiliyor 20-30 yıldır. Ben kadın cinayetlerini durduracağız platformuna üyeyim. Yani bizim Türkiye'de dediğim gibi her gün asker polis cinayeti geliyor. Her gün de kadınlar cinayette kurban gidiyor. Ben bunu her röportajımda dile getiriyorum. Kadınlar cinayette artık kurban gitmesin. 20-30 yıldır ülkeyi yönetiyorsunuz. Her gün asker polis hayatını kaybediyor. Her gün kadınlar cinayette kurban gidiyor ya. Her gün 5-10 tane kadın cinayette kurban gidiyor ve bunlar sadece basına yansıyan.
Ya her gün çocuklar taciz tecavüze uğruyor. Her gün. Haberlere bakıyoruz. Şu çocuğa şurada şu oldu, bu oldu. Ya onun dışında
Peki Özgür Özel'in seçim istemesi gerekmez mi? İstemiyoruz. Genel seçim istemesi gerekmez.
ya erken seçim yapılması lazım. Erken seçim yapılsa zaten %10 bile bunlar oy almaz. Yani zaten günden güne eriyor. Ya dolar olmuş hani 35 TL bile geçmiş de ben 30 TL diyorum. Dolar 30 TL olmuş. Euro 30 TL olmuş. 30 gün boyunca çalışıyoruz, asgari ücret kiraya yetmiyor ya. Ya kiraya yetmiyor kirayı. Kardeşim sen 1000 odada fazla sarayda yaşıyorsun. Bizim aldığımız maaş kiraya yetmiyor ya. Bodrum katlarında sürünüyoruz ya. Yani sen hayatını yaşayacaksın. Vatandaşlarımız halk ekmek kulübesinde sıraya girecek. Askıda ekmek için sıraya girecek. Ondan sonra ya Eminönü'nde bir tane sağ olsun Ekrem İmamoğlu bir tane büyük çadır yapmış. Binlerce insana iftarda yemek veriyor. Allah ondan razı olsun. Ya gidin o iftar çadırına 10 kilometre sıra var. Bırak 100 metre 1 kilometre. 10 kilometre sıra var. Ya insanlar niye evine gidip yemek yemesin?
Gezici aşevinde de öyle, evet.
Evet. İnsanlar niye evine gidip 4-5 çeşit çoluk çocuğuyla eşiyle yemek yemesin, annesiyle?
Yemek yok.
Durumu yok. Durumu yok kardeşim. İnsanlar niye askıda ekmek kuyruğuna giriyor? Halk ekmek kuyruğuna durumu yok. Durumu olsa gidecek fırından ekmek alacak. Evet. Yani insanlarımız yoksul. İnsanlarımız yoksul. Yani her şey kötüye gidiyor ne yazık ki.
Nereden tutarsa nereden kalıyor diyorsun.
Evet. Ekrem İmamoğlu zaten Murat Kurum yani insanların aklıyla alay etti ya. İnsanların aklıyla alay etti. O, çıktı bir ara dedi işte vatandaşlarımız merak etmesin, Türk halkı merak etmesin dedi, poşete zam yapmayacağız. Yani poşet 25 kuruş. <laughs> Poşet 25 kuruş dedi ey Türk halkı, değerli vatandaşlarımız merak etmeyin, hiç merak etmeyin dedi, poşete zam yapmayacağız.
Büyük başarı. 3.
Büyük başarı. Bu ülkede yaptığı tek icat var ya, senin poşete zam yapmamak ya. Tek icatın bu. Başka ne yaptın? Yani Avrupa insanı, dünya insanı hepsi ülke ülke gezip tatil yapıyorlar. Türkiye'de, Alanya, şeyde, Yunanistan'da, Maldivler'de. Ya bizim insanlarımız akşam uyurken acaba yarın poşete zam gelecek mi, gelmeyecek mi? Yani onu düşünecek duruma gelmiş ya. İnsanlar çünkü yoksul, fakir. Dediğim gibi asgari ücret kiraya yetmiyor. Yani emeklim 40-50 yıl boyunca çalışıyor, 10.000 TL alıyor ya.
Peki bu kadar kötüyse yine AK Parti %35 aldı. Bu kadar çok kötü. Tamam.
Ya bazıları kendi çıkarı menfaati için veriyor. Bizler vatan sevdalısıyız. Ülkemizin iyi olmasını istiyoruz. İnsanlarımız iyi şartlarda refah içinde yaşamasını istiyoruz. Bazıları da koltuk sevdalısı. Yani menfaat çıkar.
Menfaatler oldu.
Anladın mı? Yani biz öyle değiliz.
Son olarak seslerin sizinle bitirelim.
Biz halkımızın yani bir de dedim ya Murat Kurum bir ara yine çıktı.
Son olarak ne söyleyeceksin?
Zaten bunu artık daha konuşmamak lazım. Çünkü daha gitti. Çıktı dedi ki İmamoğlu sadece zaten kendisi dedi İmamoğlu %87'sini yaptı vaatlerin. Sonra çıktı dedi İmamoğlu sadece 8 kilometre metro yaptı. Sonra bir gün sonra çıktı dedi 10 kilometre, 17 kilometre yaptı.
Evet. 8 kilometreyi de diyor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8'e kadar sayıyor. Ya 8 kilometre 8 adım mı? Yani 8 kilometre 8 adımı ne olduğunu bilmiyor. Bir de sanki vatandaşlarımız cahil, bizle alay ediyor. 8'in ne olduğunu bilmiyoruz. Bize o kendisi çok eğitimli, kültürlü, bilinçli insan ya. 8'e kadar sayıyor. Biz bilmiyoruz, bize göstermeye çalışıyor. Ya bir yürü git ya. Yürü git ya. Yani dediğim gibi abi her şey berbat. Yani Erdoğan diyor ki 17.000 TL vatandaşa yeter. 17.000 TL yeter diyor, emekliye de 10.000 TL yeter diyor. Erdoğan, bütün bakanlar, milletvekilleri siz de 10.000 TL alın. Hadi geçinebiliyor musunuz? 10.000 TL alın siz de. Ha, yediğiniz önünüzde saraylarda yaşıyorsunuz halkın vergileriyle. Diyorsunuz ki emekliye, milyonlarca emekliye 10.000 TL yeter. Siz de 10.000 TL alın. Davet ediyorum. Madem yerlisiniz, millisiniz, milliyetçisiniz, 10.000 TL alın siz de. Hadi 17.000 TL alın. Hadi 20.000 TL alın. 50.000 TL alın. Yüz binlerce TL maaş alıyorsun. Size hayat güzel. Hayat güzel. Halk sizin umrunuzda mı? Ya bizim insanımız hangi milletvekilini, bakanı pazarlarda gördü ya? Ya Avrupalılar hepsi bisikletle işe gidip geliyorlar. Bizimkiler binlerce makam aracıyla işe gidip geliyorlar ya. Binlerce, binlerce makam aracı korumayla. Yani abi ülke berbat yönetiliyor. İnsanlar artık bıktı. İnsanlar dediğim gibi ampul arızalandı. Türkiye'nin her yerinde herkesin evindeki ampul arızalandı. İnsanlar da o ampulü aldı, söktü, yere attı. Yani berbat yönetiliyor ya, berbat. Artık insanlar dedi ki sizi istemiyoruz. Artık gidin dedi. Artık gidin. Bıktık sizden dedi. Yani artık gidin dedi. Gittiler de abi, gittiler de. Yani
Son sorumuz da şuydu. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu Cumhurbaşkanı kimdi? Bununla bitirelim.
tabii ki Mustafa Kemal Atatürk.
Ruhu şad olsun.
Yani evet, ruhu şad olsun. Yani biz dediğim gibi bu ülkenin kurucusu da sahibi de Mustafa Kemal Atatürk'tür. Çanakkale'de savaşan dedelerimizdir. Halktır, millettir. Erdoğan, sen bu ülkenin kurucusu da değilsin, sahibi de değilsin. Sen de Turgut Özal gibi, Bülent Ecevit gibi, işte Abdullah Gül gibi bir siyasetçisin. Bugün varsın, yarın yoksun. Sen siyasetçisin. Sen işin insanlara hizmet etmek. Sen hizmetkarsın. İnsanlara hizmet etmek. Sen bu ülkenin dediğim gibi kurucu sahibi de değilsin, padişah kral da değilsin. Sadece siyasetçisin. Senin işin, görevin insanlara hizmet etmek. Tamam mı? Hizmet edeceksin. Etmediğin zaman insanlara parmak sallamayacaksın, hakaret etmeyeceksin, tehdit etmeyeceksin.
Teşekkür ederim.
Tamam mı? Hizmet etmediğin zaman da insanlar seni indirmesini bilir. Kalmış ki bu seçimde Türkiye'nin her yerini kaybettin. Hiçbir yere kazanamadın. Yani gelecek Cumhurbaşkanı seçiminde ya zaten Kılıçdaroğlu bir önceki seçimde şunu da şu konuya da değineyim.
Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Bir önceki Cumhurbaşkanı seçimde birkaç önce Cumhurbaşkanı seçimi oldu ya. Kılıçdaroğlu aday olmasaydı, Millet İttifakı'nın adayı oldu ya. Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş olsaydı Erdoğan'a karşı fark atarlardı, fark.
Ama Kılıçdaroğlu aday oldu. Ne yazık ki Cumhurbaşkanlığını kaybettik. Çoğu kişi de diyor ki Kılıçdaroğlu kazandı da kendi iradesine, vatandaşın iradesine sahip çıkamadı. Hiç itiraz etmedi falan filan. Evet işte kimi diyor Kılıçdaroğlu Erdoğan'ın bastonuydu, deneksiydi falan. Ama Ekrem İmamoğlu 5 yıl önceki seçimde de ne dedi? Dedi ben kazandım. Ne kul hakkı yerim, ne hakkımı yedirim. Bu seçimde de dedi. Dedi ne ben kul hakkı. Bu seçimde zaten fark attı öyle. Evet. Yani biz zaten Ekrem İmamoğlu o yüzden sevdik. Adam dik duruyor, dik. Diyor ki ne ben kul hakkı yerim, ne hakkımı yedirim. Diyor hakkımı vatandaşımın, bana oy veren insanların hakkını size yedirmem diyor. Bunu Kılıçdaroğlu da vatandaşlar göremedi. Bunu göremedi. Kılıçdaroğlu'nda sadece de laf vardı, icraat yoktu. 15-20 yıl boyunca herkes diyor o Erdoğan'ı işte şey yaptı. Gelecek Cumhurbaşkanı seçimde de Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı olacak birkaç yıl sonra. Zaten düşünmüyorum 4 yıl hani bunun süreceğini. Çünkü herkes her şey berbat gittiği için büyük ihtimalle erken seçime gidecekler. Ve hatta Erdoğan'ın bugün yarın istifa edeceğini düşünüyorum. Yani evet, bugün yarın istifa edeceğini düşünüyorum. Yani büyük ihtimalle bugün yarın istifa eder. Bir ay içinde falan istifa eder gider. Çünkü artık insanlar istemiyor. Dedim ya, her yeri kaybetti. İnsanlar artık illallah billah etti. İstemiyor onu.
Çok teşekkür ederim.
Yani teşekkür ederim abi. İyi ki varsın. Seviyorum.
Efendim siz kurayla, yazı turayla verecektiniz oyu. Kime verdiniz? Gelin buraya.
Daha öncekinde kime atmışsam ona verdim. Şimdi renk vermek istemiyorum.
Peki. İmamoğlu kazandı. 26 ilçede kazandı. İyi mi oldu, kötü mü oldu efendim?
İmamoğlu kazandıysa halk seçti. Demek ki iyi oldu. İmamoğlu'yla birebir karşılaştım. 5 sene önce Leyla Gencer Kültür Merkezi'nde birebir konuştum, tokalaştım. Beyefendi bir insan. Halk
Pek sözü var ya. Diyor ki sizi gökte ararken yerde bulduk.
Yes, alright. Beni aradı, beni biliyordum ama biraz gizlendim. Beni görmesin dedim ama sonra dayanamadım. Dedim beni görmezse yatamaz bu gece.
Siz bayağı ayetlerle, hadislerle güzel örnekler veriyordunuz.
Aynen. Evet.
Ekrem İmamoğlu kazanacak diyordunuz.
Evet.
Ve dediniz çıktı açık ara farkla Büyükşehir ve 26 ilçeyi aldılar. Bugün de Anıtkabir'e gittiler. İyi mi oldu, kötü mü oldu, ne düşünüyorsunuz?
Muhteşem oldu. İyi, iyi mi filan bırak. Muhteşem oldu. Fakat ilk röportajda yapmıştık ya. Hani bana sormuştun Ekrem İmamoğlu kazanırsa ne olur diye. İlk defa o gün ben söylemiştim. Demokrasi, laiklik, sosyalizm ve sosyal hukuk devleti kazanacak, adalet kazanacak demiştim. Ondan sonra o röportajdan sonra yayıldı biliyor musun?
Evet.
Yoksa bana mı öyle geliyor?
Yayıldı, Patladı diyor.
Ya yayıldı değil mi?
Bizim patlama.
Yani kendi tabii patladı, patlattım. Patlatırım. Ha bir de ben rahmetli Demirel'in boş...
Boru moru hikayeleri çok güzel.
Aa bu ne diyorsun? Demirel'in bir de boş tenceresi vardı. Onu da kimse bilmiyordu. Onu da ben patlattım. Şimdi boş tencere iktidarı devirir devirir demeye başladı.
İmamoğlu'nun kazanması iyi mi oldu, kötü mü oldu? Gelin konuşalım.